Şimdi Alex e, yüksekten düştü ama
Anne mi?
o tamam sinirlenmeyin dur.
Alex, Alex oğlum, Alex, annem. Annem, annem, annem. Tamam oğlum, tamam aşkım, tamam bebişim.
Şu an
İlk gün yüksekten düşme aldım karşıya, suratıma atladı.
Orası çok kötüydü, anlatamıyorum yani. Buraya geldik, salya sümük işte gördünüz. Elim ayağıma dolaştı, ne yapacağım?
değil mi?
Bir anlık beş saniyelik bir şey.
Niye kameradan kaçıyor? Kim sevmeyen? Sevmeyenlerin hepsini çekeceğim tek.
Bir şey yok.
Sakin değil mi? Akıllı. Yakışıklı.
Alex oğlum bir şey yok.
Getir masaya.
Şeyden sonra oldu böyle ya. Kısırlaştırınca oldu. Yoksa akıllıydı bak. <laughs> Efendim. Abisi ne yapıyorsun şu an?
Şu dirseklerde bir yer, şey birinde.
Şurası. Ha, gördüm gördüm. Çok önemli bir şey değil.
Tam düştüğü yer zaten. Sen düşme
Hı hı, o ayağının
Travmatik.
videosunu gördün mü bunun?
üstüne düşüyor zaten.
Travmatik bir yarası var ya. Bir şey olmaz yani.
Ne oldu?
Bakalım bir çarp şeylerine, çaprazlarına bakalım bir.
Kızma kızma dur. Abi muayene ediyor. Size çekeyim dur şöyle.
Patelası da normal.
Oh bak. Evinize sineklik yaptırmazsanız da böyle olur. Ha, siz de <laughs> ne kadar kötüyüm ya.
Sağ arka bacakta herhangi bir problemi yok. Çaprazlar da sağlam, patella da sağlam. Şimdi diğer tarafı.
Benim oğlum ne yapıyormuş, ne kadar sakin annem. Sen kime kızdın öyle?
Hani tutulmazdı, yok anestezi gerekir falan diyen kimdi ya Allah aşkına?
Ben burada hocaya diyorum ki ya hocam sen ne ayaksın?
Ki bileceğim ya, gayet sakin akıllı.
Benim oğlum ne kadar sakin. Kim demiş hırçın diye.
Hakikaten.
Bak çok akıllı.
Ya işte.
Anne mi?
Anne mi? Ne oldu? Ne oldu kuzum?
Bacaklarda herhangi bir sıkıntısı yok.
Aha.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Boyu
Alta yorumlar gelecek. Kediyi tutamadınız.
Evet.
Ne biçim insanlarsınız. Tamam anneciğim tamam bir şey yok Alex. Aa. Aa, tamam sinirlenmeyeyim dur.
Alex, Alex oğlum, Alex annem.
Annesi bir sev de rahatlatsana çocuğu.
Annem, annem, annem. Tamam oğlum, tamam aşkım.
Annesini görüp
Sen nereye geldin oğlum?
ondan kan şekeri düşünce gelmiş çocuğum. Şu an muayene ettiği için aslında kızıyor herhalde. Doktor Gerçi normalde kızıyor. Evet.
Tamam anne.
De vallahi abi.
Ben başladım.
Yalnız gurursuzluğun dibi ya, yüzsüz gerçekten. Bu dil kesme aslında genelde şeyde oluyor. Mesela buna da kesin yorum yaparlar bu dil kesici falan diye. Çok yavru kediler ısırarak yiyor ya bu mama kabını.
Bak o da öyle yapıyor ama.
Söylenerek yiyor. Baba tam A S M R videosu çekmelik.
İyi, kalçaları, kalçalar da sağlam.
Her yeri sağlam ya.
Gayet iyi. Şuş lan. Kafa iyi gitgide bana dönüyor ama Selim.
<laughs>
Al mamayı önüne. Al al.
Hırçın kedi yoktur.
Getir bana.
Aç kedi vardır <laughs> temalı.
Aç mısın?
Açım anne. Çok açım.
Gimbal gibiyim valla. Seviyor abi. Ay ballı börek.
Ya kendini biliyor ya.
Yasakladım ama ben onu.
dört saattir aç mı bıraktınız hayvanı?
Hı hı.
Bunun midesinde problem olduğu için biz az veriyoruz.
Selin isteyecekler kesin bu arada.
Tabii böyle açıklama yapmak gerekiyor işte.
Evet.
Açıklamayınca şey oluyor. Sanki kedinin sahibi kedi hiç düşünmüyor. Aynen. <laughs>
Ne biçim bir tehlike.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Oğlum böyle mama da yanmaz lan sana. İyisin değil mi? Yürüyor, koşuyor. Kalçasında falan problem yok. Saldırıyor evde. Misafirleri falan saldırır mı?
Evet, hiç sevmiyor insanları genel
Misafirleri
Vallahi.
olarak.
sevmez de ikramları çok sever.
Hiç. Misafirlere söyleyin ikramla gelsinler.
Dün kafasında şişlik var demiştiniz. Ne tarafında vardı?
Alıp açıyorum görüyor musun?
Sağ sol.
Şurada gözüküyordu ama yok hala.
<laughs> Güvenlik kamerasından görmüşler. Video mu çektiniz dedim.
Size sadece kontrol amaçlı bir haftalık tablet vereceğim ben size ağrı kesicili.
Daha da bakıyor nerede mama diye.
Yine de onu kullanın. Hem eklem sıvılarını da arttırsın biraz. Bak mama nasıl kandırıyorum seni ama. Nem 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 nem. Mama bitince ama bir yere koymayın.
Kazım abisine söyleyin de buna bir gurme getirsin.
Yürüyüşünü veririm de.
<laughs> Ana.
Herhangi bir sıkıntısı yok. Korkmayın.
Hadi bir gülümseyin, fotoğraf çekiyoruz. Şakir hocam eğilsene, oraya otur, senin gözükmüyor. Buraya bakın Alex gül deyince bizim.
Selamünaleyküm. Ne yaptın?
Aleyküm selam baba.
Gelebilir miyim ben?
Ha sen de mi?
Ben gelmeyeyim mi?
Abilerin konuşurken lafa girme, tamam?
Bir, iki. Buraya baksanıza ya. Alex!
Başarılı.
Alex! Akıllı da.
Alex gel anne.
Ama bugün daha sakin.
Çünkü ben varım.
Çünkü ilk gün yüksekten düşme aldım karşıya suratıma atladı.
<laughs> Koşması güzel.
Gayet iyi.
Canavar gibi.
Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet.
Bir de yürüyüşüne koşuşuna baktı adam.
Bu canavara hiçbir şey dayanmaz ben.
Şey diyorum, kötü kedilere bir şey olmaz. Böyle bir şey var ama böyle agresif diyorum.
Çok cingen dedim. Buna hiçbir şey olmaz. Üzülmeyin dedim. İçiniz rahat olsun dedim.
E, İçerideki kedi aynısını diyemedim. O gariban çok tatlı, akıllı o. Bu da yani Alex de tatlı. Bu arada Alex tatlı değil demek olmuyor. Bu da yani hani o gariban değil.
Sakin
Erkek dediğin de öyle olur yani.
Erkek dediğin saldırgan olur.
Şu an evleneceklere duyuru mu bu şimdi? <laughs> Ne bu yani?
Hmm. Alex'in yüzünü göreyim ya. Alex gel. Öksürüyor mu? Sövüyor mu?
Şu an çok ne diye götürseler buradan da.
Ha, boğazında kalmış yerken. Ee, diyerse.
Öyle.
E, su vermediniz çocuğa, olur o kadar.
Bizde de olur ya böyle. Su içmez ki.
Tamam tamam, burada da maşallah.
Bizimki çok su içiyor.
Ya böyle mesela muayenede içen görmedim hani.
Hap yutturabilecek misiniz? Tamam.
Çok zorlanıyoruz ama ya. Biz de şöyle yüksel atıyoruz sizin gibi.
Biz sizden daha çok zorlanırız. <laughs> Köpek mi bu? Ha, bu köpektir.
Değil mi?
<laughs> Hayvanı kızdırıp durma Selim.
Hiç mama falan yememiş.
Niye kızdırıyorsun hayvanı? Ya küpe müpe takıyorsun, garip garip tipim var zaten ya. Yemin ediyorum var ya.
Aman aman aman. Nasıl yedin sen öyle?
Bak adama bak, erkek bak.
Karnı doydu. Of erkek ya.
Göster.
Tavan görevi.
Şimdi hatta siz de söyleyeyim. Yüksekten <laughs> düştü ya bu çocuk. O süreci bir anlatsanız da bana bir.
Misafirliğe gidince oğlum yemek yemeyiz.
Orası çok kötüydü. Anlatamıyorum yani şu an. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı bilemedim ama bir anlık beş saniyelik bir şey oldu yani.
Değil mi? Yani dikkat etmekte fayda var. Değil mi? İnanmıyorlar insanlar. Bizim kedimiz atlamaz diyorlar, balkonda oturur diyorlar.
Yok, gerçekten öyle oldu.
Annesi bunu kullanacağız.
Hocam hep dışarıda diyor yani ama işte öyle olmuyor.
Benim tamam hocam ya.
Tabii tabii üç dört yaşına kadar hiç düşmeyen kedi
Göze mi bakıyorum?
Siz dokunmasın.
gördüm mesela. Dedim ki sahibine bakın düşer dikkat etmiyorsunuz.
Yaş mama yaş mama. Toz haline gelecek.
Hocam yok balkonda oturuyor falan dedi.
Yaş mama üzerine serpiştin öyle yutturun. Ha öyle olur.
İki gün sonra ağlayarak geldiler.
Direkt hap yutturamayacaksınız. Yaş mamayı bu her türlü yer.
Tamam.
Ee, sekiz günlük verdim ben size. sekiz buçuk kullanacağız.
Selim doğurdu mu bir yavrusu? Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Alex görüşürük. Evet, masa dezenfeksiyonu önemli. Yani <laughs> örtüsü, fakir örtüsünü gösterecekmişim, durun. Biraz kilo almış olabilirim.
Masa yeni mi? Hayır.
Hasta sahiplerine duyurulur. Evet bak işte hamarat olmak böyle bir şey ya.
Ha, tamam. Kışın vallahi iyi olur ya. Yağmur falan takılıyor.
Ama o düğme çıkmasın oradan. O düğme orada sağlam tutar mı?
Yok yok, ben ona şey diktim kenarlarını.
Yok, çıksa bile normal kendisi de tut. Alex çok yok.
Pastanecim şey mi üstündeki?
Evet, sponsorumuza.
<laughs> Sponsor pastaneci.
Pastanecim. <laughs> Hayır pastanecim değil, anneciğim. <laughs> Var ya düşünsen yapamazsın ha bak.
Anneci.
Ya çok güzel olmuş.
Ben onu ısalttım çünkü şuralarda.
Ha, önde de hava alma yeri
Ee, şu
Bütçemiz buna yetti.
var. Bu da ka kafa bozuk geliyor bak.
Geldi yine. Küçük yani daha.
<laughs> Bozuk kafa.
Bura boş.
Tamam. Kapatıyorum. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz. Hadi. Tamam bay bay.